Kaldırıldı. Yerine tek bir tane genel tebliğ oluştu. Bunu biraz daha duymuştuk. Herhalde hepiniz haberdar.
Kararlıyız. Bu sizin de önerilerinizin olduğu, eleştirilerinizin olduğu böyle bir platformu mümkünse her ay yapmaya kararlıyız.
Asıl bakmamız gereken iç kontrol sistemi. Bu eskiden de vardı ama bu 5 tane bileşenden oluşuyor. Kontrol ortamı, risk değerlendirme, kontrol, yani standart 79 tane genel şarttan oluşuyor. Biz burada ben işte kırmızıya boyadım bazı yerleri. Kamu iç kontrol şartı var. Öncelikle onlara uymamız lazım. Onlara uyarsak ancak standarda uyum sağlıyoruz diyebiliriz. Yoksa yani ben kafamızda ben bu standartlar getirdi. Artık Maliye Bakanlığı direkt belediyeyi muhatap almakla beraber harcama birimlerini de muhatap almaya başladı. Diyor ki onların da bir risk kontrol eylem planı olacak. Bir tane kamu iç kontrol sistemine uyum eylem planı hazırlaması gerekiyor. Bunu da işte şöyle tanımlıyor. Bir tane iç kontrol ve risk koordinatörü olarak görevlendireceğiniz bir personel olması lazım. 1.1.2028'e kadar tüm müdürlüklerimizin kamu iç kontrol standartına uyum eylem planını hazırlaması gerekiyor. Diğer risk kontrol eylem planı var. O da ona bir takvim vermemiş. O 1.1.2026'da o çalışma